Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere kanalda ilk defa anlatacağım çok kıymetli bir dilek duasından, bir hacet duasından bahsedeceğim. Değerli kardeşler, Rabbimiz Teala'ya harika bir yakarış. Bazen olur, bir ihtiyacımız olur, bir derdimiz olur. O derdimizin dermanı için bir dua arayışına gireriz. Keşke şu işim hallolsa diye düşünür, onun hallolması için bir dua arayışına gireriz, değil mi? Maddi, manevi, ailevi, ruhi ne kadar sıkıntı varsa, neyse kurtulmak istediğin dert biter. Anladın mı? Bak o kadar önemli bir dua ki her ne için okursan Cenab-ı Allah onu sana verir. Rabbimiz diyor bu duaları geri çevirmez. Kitaplar bize naklediyor bunu. Hayatın her anında okuyun, çok büyük faydalarını yaşarsın, yaşarsın. Anladın? Allah'ın izniyle. Hastalıklara şifa olur, dertlere deva olur. Borçlar için Cenab-ı Allah bir kapı açar hocam. Ana bir de bakarsın ki borç, dert kalmamış yani. Anlıyor musun? Bu duanın hem Arapçasını öğrenelim hem de Türkçe anlamını da ayrıca öğrenelim. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden herkes hissesini, nasibini alsın inşallah. Duayı öğrendikten sonra bir de çok önemli bir müjdem var bugün değerli dostlar. Önce duamızı öğrenelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke fe inneke lena malikun ve inneke ala kulli şeyin kadir muqtedir ve inneke ma teşâ'u min emrin yekûn. Bir daha okuyorum. Yavaş yavaş okuyun, parça parça da benle beraber siz de okuyun. Ağzınız alışsın. Çok büyük dua çünkü, okumanızı isterim. Allahümme inni es'eluke fe inneke lena malikun ve inneke ala kulli şeyin kadir muktedir ve inneke ma teşâ'u min emrin yekûn. Ne demek? Ey Allah'ım, senden istiyorum ya Rabbi. Çünkü sen bizim istediklerimizi yapmaya maliksin, güç yetirensin. Sen her şeye güç yetirensin. Her şeye kadir olan, muktedir olan sensin ya Rabbi.
Ve inneke mâ teşâ'u min emrin yekun. Ya Rabbi sen neyi dilersen o olur Allah. Bu duayı okuyalım. Çok büyük Efendimizin dualarından bu arkadaşlar. Bu duayı okusa bir insan, bu duayı okuduğu gün böyle ufak tefek 1 lira, 3 lira, 5 lira, 10 lira gücüne göre sadaka da vermek çok önemli arkadaşlar. Böyle büyük duaları okuduğunuz gün, bir hacet duası terkibi uyguladığınız gün bir 3-5 sadaka vermenizin de çok faydalı olacağına inanıyorum. Bundan da ciddi manada fayda görürsünüz. Tamam mı? Bu duayı okuyun. Sonra içinizden geldiği gibi Allah Teala'ya yalvarın. Rabbimizden isteyin. Açık çek. Rabbimiz öyle vaat ediyor Kur'an'ında. Diyor ki bana dua edin, ben de duanıza cevap vereyim diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar bu duayı okuyalım. Ondan sonra bir de size müjdem var demiştim. O da arkadaşlar çok güzel bir dua kolyesi hazırlattım. Alanlar bayılacak, çok büyük fayda görecek. Kırmızı Yemen akik taşı. Akik taşı çok kıymetli doğal taşlardandır. Negatif enerjilere karşı bir korunma kalkanı oluşturur. Zihinsel netlik sağlar. Kendinize güveniniz gelir. Akik taşı doğal taşlardandır. Hele hele hadis-i şerif var akik taşı ile ilgili. Kim akik taşını üzerinde bulundurursa onun akıbeti, işleri hep hayırlı olur diyor. Hayırla biter diyor. Hayırla neticelenir. Anladın mı? Artı değerli dostlar, sadece akik taşı değil mevzu bahis. Bu akik taşın ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane çok önemli dua yazıyor. Allah Teala'nın İdris peygamberimize öğrettiği, İsa Aleyhisselam'ın ve Resulullah Aleyhisselam'ın da bu duaları okuyup onların da çok ciddi sıkıntılardan korunduğunu kitaplar bize naklediyor. Şimdi bu 40 tane normalde bu dualar ama biz kolyenin ön yüzüne bir tanesini, arka yüzüne bir tanesini yazdık. Hangi duaları yazdık biliyor musunuz? Bir tanesi hocam, benim yıldızım düşük diyen kardeşlerim bana hep soruyorlar. Hocam çok negatif enerjilerin etkisi altındayım. Çok nazar falan değiyor. Allah korusun. Görünmeyen varlıklardan gelen enerjiler, musallatlar, böyle sıkıntılar beni tedirgin ediyor. Etrafımda haset enerjisiyle, nazar enerjisiyle kalbi fesat olan insanlar var. Bana, aileme, maddi hayatıma, manevi hayatıma zarar veriyorlar hocam. Ne yapmalıyım diyenlerin cevabı olacak bir dua.
Diğeri de hocam, ya Hüseyin hocam benim maddi sıkıntılar çok belimi büktü yani. Borçlar, dertler hiç bitmiyor. Çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Yani hiçbir şeyi böyle üst üste koyamıyorum. Ne yapsam, ne etsem olmuyor. Boşa koyuyor, almıyor. Ne diyordu? Boşa koyuyorum, dolmuyor. Doluyor koyuyorum, almıyor dedi ya. Aynı onun gibi. Bak biter. Bütün maddi sıkıntılar Allah'ın izniyle kurtulursunuz. Yıllardır boynumda taşıyorum. Soran herkese söylüyorum. Abi alın takın. Erkek, kadın, herkes takabilir. Allah'ın izniyle. İsteyenler WhatsApp'tan yazsın bana. Ekranda WhatsApp numaram var. Hemen göndereyim size. Bu kolyeden alan kardeşlerimize arkadaşlar ben yanında çok kıymetli bir tane dua kitabı. O dedim yani kolyenin ön yüzünde, arka yüzünde dualar yazıyor diye. Arkadaşlar bu dualar 40 tanedir toplamı. Bak Allah dostlarının cümlesidir bu. Diyor ki dünya ve ahiretle ilgili tüm isteklerin gerçekleşmesi için 40 isim. Yani 40 dua. Şimdi bana soruyorsun hocam çocuklarım laf dinlemiyor. Çok asi oluyor. Hocam eşimle anlaşmazlığımız var, yuvam yıkılmak üzere. Hocam borçlardan, dertlerden yıldım. Hocam korkunç rüyalar, karabasanlar, kabuslar görüyorum. Hocam vesvese var, takıntı. Hocam evlenemiyor, kısmeti bağlı. Bir şey mi oldu acaba? Hocam evliler çocuğu olmuyor. Bak, bütün soruların cevabı, duaları burada. Hele hele bu kitaptaki duaları okuyacaksın. Şu kolyeyi takacaksın boynuna. Evinize, iş yerinize asmanız için de 3 tane dua afişi hazırladım. Bir tanesi Hilye-i Şerif. Peygamberimizin hilyesi. Çok büyük bereketi var hocam. Hazreti Ali Efendimiz yazmış bunu. Ya bir insan diyor Hilye-i Şerif'e bakarak dua etse Allah Teala o duasını geri çevirmez diyor. Var sen gerisini düşün yani. Anladın mı? Hilye-i Şerif'e bakarak dua ediniz. Bunun bile çok büyük faydaları olacaktır Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu Hilye-i Şerif nerede bulunursa şu Esma-i Erbain kitaptaki 40 duanın tamamı burada. Bunlar hangi evde, hangi iş yerinde olursa Allahu Teala oraya ne maddi bir sıkıntı bırakır ne de manevi bir sıkıntı bırakır. Hepsi gider Allah'ın izniyle. Hizbul Masum. İmam Gazali Hazretlerinin yazdığı manevi büyük korunma duası. Evet. Çok göze gelen, çok nazar değiyor diyen, ne yapacağız bu sıkıntıları Hüseyin Hocam diyen bütün kardeşlerim. Aha işte size 3 tane harika dua afişi. Hayatın boyunca okuyacağın 40 tane dua. Üzerine taşıyıp bütün sıkıntılardan Allah'a sığınacağın muhteşem bir akik taşlı dua kolyesi. Çerçevesi 925 ayar gümüş. Erkekler, kadınlar, herkes takabilir, bana dua edersiniz. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.